Abi hemen hemen go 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 go.
We're all ears, sir. Advance team, securing point.
Hemen al bu noktaları. Şunları al. Hemen ayarlara gel. Oynanış.
Abi orta ben de sağ alt sende herhalde.
Hı hı. Şu renk nerede acaba ya? Gerçi şu an şu an sıkıntı yok ya.
Engineers on the field.
All right, all right. Fan out, boys. Capture job. Looks unoccupied to me. Let's take it.
Ama ben şurayı tutmayı düşünüyorum. Binalar çok yüksek ya.
Tamam, ben de ben de ortaya abi. Ortadaki yıldızın oradayım ben.
Lan nereden şey yapacağız? Neyse şuraya bir gelelim.
Need some. Come on, boys. Capture orders just came in. Greasers, stand to. Look sharp. We gotta capture and hold that ground.
Engineers, quit lagging behind. We seizing location.
Let's Krauts are gonna know we secured the area, so be ready.
Engineers, hold that
Oo, öne gidilmiş, kapışılıyor.
Ortaya geldi de abi kovaladım onu.
Vur vur. Dur bakayım, ben şimdi M G kırk ikiyi oraya yerleştirsem hallederim ya.
That's us, boys. Cover your fields of fire. Hold for orders. We got somewhere to be. Capture and hold that area.
Ya bu bina ön tarafa bakıyor mu acaba? Bakıyormuş. Vallahi bakıyor. Bak buraya
Abi ortaya çok acil varsa bir tane birliğini yaklaştırırsam bu tarafa doğru.
H M G team deployed.
geliyor.
Tamam. Sen bak oraya, ben tuttum o zaman burayı.
That.
Arkadaki birli, noktalan birliği çekeceğim buraya.
Orders coming down the pipe.
Hey, you got a job? Two guys up, front and center.
Bir tane sniper yapalım. Oo, iki birlik var burada.
Destination.
Sen çık buradan. Buradan çık.
Bence alırız burayı abi. Benim yakınlar güçlü. De.
We get it done, Howard. You cover the
Gelsin abi, yaklaşsın. Benim yakın birliğin içine soksam alırız aslında orayı. Ne diyorsun?
M G kırk iki getiriyorum ben şimdi oraya.
Order forward! March!
Biraz geri çekiliyormuş numarası yapayım.
Aynen.
Gel gel. Gel üstüme gel.
Ben ben de çekiliyorum şöyle.
Çok güzel.
Noktayı alıyor abi. Salmayacağım ben noktayı almasını.
engineers, engineers, enemy Territory.
Your sniper? He's here.
Hadi sniper'ım. Koş sniper'ım.
We
Makinalı kuruyor. Makinalı kuruyor.
Çık çık çık. Oradan çık sen.
Time, fellas!
Çıktım abi.
Move your
Ben tarıyorum.
Engaging frontline elements!
Pinnete düştü.
Let's get moving!
Şimdi yüklenirim.
Tamam, ben de makinalı getirdim abi. Ben de kuruyorum şu an makinalıyı.
Kur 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 kur. Kur kur kur.
Şimdi sıçtık ağızlarına.
Medical station. Go! Stick together!
What's the op?
Abi buraya bir havancı lazım bize. Tamam bak, havancı getiriyor musun sen?
Havan yok ama sniper'ım var. Geliyor. Çok az kaldı. Aa, harcarız buraya. Sıkıntı yok.
We've got wounded! Take that territory!
You got quick as can be!
Biraz piyade desteği lazım. Oo.
Geliyor benim. İki bölük piyade geliyor oraya. Hatta üç.
Güzel havan atıyor.
Engaging infantry! Under fire! Breaking engagement!
Araç geldi abi.
Making a run for it!
Hmm. Piyadeye zorlayacak.
Engineers standing by.
Benim ikinci şeye geldi.
Napping. Let's liberate that sector.
Makinalı. İkinci makinayı da kurdum oraya.
Onu alırsın sen ya.
Evet abi, alacağım inşallah.
No lagging behind.
Aldım abi. Bölgeyi de ele geçiriyor.
Helal. Helal helal. Al abi. Al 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 al. Hemen geliyorum. Hemen toplaşıp geliyorum.
Reference that grid point. We need to secure and hold it.
Scout squad is ready and able.
Havancı getirmiş ya. İşsiz ya.
Lay out the entrance. Barracks is going right here.
That's us, boys. Get your gear ready.
Relocating to
I work alone.
Havan atıyor arkadan.
Hmm. Bir de çok iyi korunaklı bir yerde ya.
Before they bring in more of the bastard!
Durma durma. Ortada durma.
Bilmiyorum. Gezdiriyorum. Kaçırmaya çalışıyorum da. En azından şu bölgeyi almam lazım şu an.
Şunu şunu ilerletsene.
Çok az kaldı çünkü bölgeyi almama. Alacağım bu bölgeyi. Abi bunu kaçırıyorum, canım çok az. Ma- Makinalım kaldı orada. Bizim buraya bir havancı lazım. Ben de havancı getiriyorum buraya şu an yolda.
Ama ben de basayım bir tane hadi.
Bir makinalı tüfek daha getiriyorum.
What's our target? Heading to new coordinates.
Enemy forces are converging on a fuel point.
Hmm.
We're all ears, sir.
Three flies up, helmets on.
I have everything but a sniper moving
Ben bir sniper sokayım bakayım görebilirsem.
Damn M G! He's in range!
Mortar crew and tubes standing by. Sector's gone.
Çok iyi yakaladım. İnşallah yakarım bu M G'yi.
Evacuate the building!
Yakamayacağım.
Go, go, go!
Binadan korunak alacağım.
What's move? Get it going!
What's up? Move it! All ass! Hold that perimeter while
We're ready to go. Snatch that location!
Çok güzel.
Stop for anything! Howard!
Nereden görüyorsun ya?
Sniper moving out.
Abi ilerleyelim şunların işlerine doğru.
My move.
Vallahi ben gidiyorum.
You name it.
Onu harcamam lazım.
Relocating to new location.
Fena vuruyor.
Soldan motorla getirmiş saçma sapan. Onları tutmaya çalışıyorum ben de.
Listen, we're moving out, fellas.
Where were they again?
Krauts are holding ground we need to take. Let's go.
Ben ilerliyorum o zaman.
Yardır yardır.
Let's get to it. Once we capture that point, be ready for any counterattack.
Down! Take that sector!
We got it!
Secure it!
Territory's ours!
Break contact!
Ya abi nasıl bir mouse.
Go, go, go! Squad, on me! Let's go!
Bizim acil şeye geçmemiz lazım.
Air support center upgrade incoming.
Ready for duty!
Vursun bari değil mi? Azıcık vursun be.
Break it down, make ready.
What's the
Hadi oğlum iki tane havan ya. İki adam ya. İki havancıyı vuracaksın. Bu nedir babacım?
This is a fucking shit show! Run!
Ben şu sniper'la biraz iş yapam.
Get relocated to new location.
Eve gir, eve gir, binaya gir. Ne olur binaya gir.
Piece of cake.
Oh. Tertemiz.
Up front and center.
Bir daha. Oh. Sniper çok temiz vuruyor.
Abi t- tank savar basayım bir tane. Getirirler mi?
Bas bas bas. Hemen direkt.
Tamam geliyor.
A S C research is complete.
Yes.
We got engineers. Get it done, Howard. You cover the rear.
Name it. What we want is over yonder.
Ben de geçeceğim de şeyim yok.
Our sniper's not responding. M I A.
Hii. Sniper'ı kim vurdu? Yapma.
Weapon crew ready!
Ortada M G yattı.
Engineers here. We got the work.
Aa, onu görmedim bak. Tüh.
Ya bir tane şey sokuyorlar buraya.
That's us, boy. Moving to new destination.
Ya şimdi ananızı ağlatacağım da benzinim yok ya.
We've lost the territory sector.
We need a motor call. Research. Quit lagging behind. Ground's composed.
Abi yaklaşıyorum ortaya. Şu ortayı vermeyelim.
Yo orada bizde ya. O da bizde de sağ tarafı bir iki tık.
What's our target? They want that area secured. Make it quick. Need some recon, sir?
Ben şuraya bir mayın dizeyim dur.
Helmets on. We're going. All-purpose mines. There, there, and there.
Look sharp. We got somewhere to be.
Hadi be.
Let's let's head out, boys. Hey, buckle onto that heavy machine gun.
Bu ne? Oo, M G kırk iki var burada.
Listen up. Let's go. No lagging behind.
Landmines laid out. Ah, looks like we're going in. Orders over here, let's go.
Sir, yes, go, go, go!
Keep firing!
Çık buradan, çık buradan, çık buradan.
A weapon has been decrewed.
Abi yeşil yeşil bir şey geldi buraya.
Aldım.
Sen mi attın?
Ha ben at o şey ya.
We've lost a scout squad.
Tamam.
Uf, dağ tarafı çok kötü kaybettim.
Getireyim mi oralarsa? Ne var? Tankları mı var?
Bir tane M G kırk iki var, bir tane piyade var.
Up us now.
Tamam abi.
We're all leaving. He's got orders. Stroke of luck, boys. They're pulling us back.
It'd be irresponsible not to take it. Howard, grab
Geliyorum sağa doğru.
We're losing a territory point.
Gördüm.
Enemy contact.
Watch them tellers. Tricky buggers. Fuse on top, fuse on...
Ben bu, şöyle bir uçakla vuram orayı.
Sector lost. No contact. We have a
Ah be.
Üf.
point.
Üf. Ne vurdum be abi?
Yarısı kaçtı be.
Çoğu kaçtı evet. Çoğu kaçtı ama aldık orayı helal.
Crew, stay on me!
Nerede o havancı? Nereden atıyorsun lan? Biraz sıkıntılıymış.
Engineer, just stay low. Howard, that means you. Get to it now. Cover his position!
Ağzına sıçtım onu. Şeycisini.
Şu sağ köşeden bir tane deneyelim. Oo.
Abi sana havan geliyor. Aynen. Kaç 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 havan geliyor. Attı.
A victory point is under attack. We must act.
Vallahi
Ben şunların petrolüne gidiyorum abi. Sağda.
aynen. Oraya ben de bir birim yolladım da.
İki tane şeyim.
Bir tane A T yapayım şurada. Çok uzak geliyor ya.
Commander,
Şuradaki
Alttaki şeyi ne zaman kaybettik ya?
our Greyhound is here.
şey getirmiştir ya. Dandik bir motorlu var. Ben onu hallediyorum hemen.
Enemy activity near our munitions point.
Scouts ready to make a move. Uh, double time, fellas!
Şuradaki mortalını hareket ettirsene. Havanını çok vuruyor.
Ready to go, sir.
Neredekini abi nereye getireyim?
Bir yere koy. Şurada ya. Bir yere diz.
Tamam.
We have anti-tank crews reporting in.
Şerefsiz bir tane motorla almaya gelmiş ya.
Head out!
He.
Capture and hold! Capture and hold!
Abi petrol yok ya. Çok ilginç.
Engineers here. Flies up, helmets on. We're going.
Şundan bir tane çakacağız mecbur.
We're all what we want is take that heavy M G.
O sağdan havan geliyor abi.
Şuradan havan geliyor aynen.
Why am I always carrying the gun?
Of, sana da geldi bak.
Tam ağzıma soktu yemin ederim.
Nereden atıyor ya? Abi tamam gördüm.
We're up. We've got orders to advance.
We've taken them down to three hundred points, Commander.
Listen up, let's go. No lagging behind.
A T, and how exactly are we supposed to
Ortaya alamazlar.
Set range and get ready to fire.
Let's, let's head out, boys.
Ne yapsak, ne tarafa geçsek, nasıl saldırsak ya.
Fall back!
That's us. Come on! Move your asses!
Promotion just came in.
High altitude recon, ready for mission.
Benzin sıkıntılı ya.
Barrage complete.
Çok benzin istiyor.
Abi ortaya yaklaşmış bu.
Nerede? Of.
Of, çok kayıp verdi orada.
Ortadaki Mortal'ın ölüyor. Ben niye duruyorum ki? Ben soldaki yıldıza gideyim. Sabit durmak iyi değildir abi. İlla kafanıza bir şey düşer.
<laughs> Aynen abi. Kafamıza bir şey düşecek gibi geliyor bana da.
Sürekli atıyorlar, sürekli atıyorlar ya.
Sniper is on the field. He needs orders.
Şöyle bir bakalım. Buraya bir de mayın koymuş olursa direkt yatarız. Hı, bir şey yok. O M G kırk iki var orada. Onu da ben alayım ya. Şuraya gelmiş. Bundan vazgeçip şunu şuraya yollayacağım. Şuraya bir alalım. Oo, tank geliyor. Buradan tank geliyor.
Forward units report the Krauts are down to two hundred fifty points.
Forward!
Quit la- Engineers liberating that
We're all ears, sir. Looks like Brass wants us to take that Kraut zone.
That's our number,
Get ready to kick some ass, boys. God damn! This is a fucking shit show! Run!
Vay arkadaş ya. Sağdan soldan yapıştırdılar ya.
Logistics has been approved for our A S C flights. Air supply is in effect.
M G waiting. Let's get everyone inside. Come on, shake a leg.
All ass.
Şuraya biraz mayınlayalım da.
The M one, start digging.
Gelenin de anası ağlasın.
Sağdan rush yedim ya.
Hmm, gördüm. Oraya şimdi bir destek çıkacağım.
Our opponent has fallen to two hundred points.
Here with me.
Direct fire crew.
Air supremacy is ours. We have more birds available to take to the sky, Commander.
Listen up. We've got, we can't stay. Capture orders, fellas. Headed into Kraut territory.
Şimdi ağzına sıçtı onlar.
Bakalım nasıl patlayacak mı orası? Oo.
<laughs> Abi dört beş bölüğü gitti. dört beş. En aşağı dört bölüğü gitti yani orada. Çok fena kayıp verdim. Abi ortaya geliyor. Çok fazla ordusu var. Ortaya geliyor. Haberin olsun.
That's grab that mortar tube.
Ortada.
B forty-seven ready to ruin Jerry's day.
Go back, boys! Look sharp,
It's sweat time. Strafe inbound.
You have command points ready to spend. One of our mortar teams has taken casualties.
Sen ne yapmışsın buraya? Anası ağlamış burada herifin ya.
<laughs> Duman oldu orada da.
We got
Şu son son şeyini oynuyor. Heh, bu da bitti.
Need some recon, sir?
Şimdi ne bokum yiyecek bakalım. Şu havan ya. Şu havan ağzımıza sıçtı bizim ya.
O A T'leri çevir, A T'leri çevir.
Çevriliyor abi. Çevriliyor. İşaretledim.
M G, how exactly are we supposed to stay safe behind this?
That was a milk run. Grasshopper head now.
Hold wherever needed. Let's break them down.
Ama benim hiç mi birimim yok orada ya? Yok anasını satayım, yok ya.
Bir vuruş şeyi kaldı. Vur lan bir tane daha. Ah vuramadım.
Aha. Allah kahretmesin. Bunda hiçbir şey yokmuş. Oo, orayı fena almış.
They only have one hundred points, Commander.
Sıçtı. O kadar kötü bir hareket yaptık ki.
An entire gun crew has been killed.
Orta sıçtı ya. Bak şimdi. <laughs> Matilda geldi abi, benim ağır tank geldi.
Get those guns.
Skippy, you're up.
Benim piyadeler nerede? Herkes her yerde.
That's us moving to new destination. Krauts are holding. You name. We're moving out, fellas.
Bazukacı mı yapsam bir iki tane ya?
You know why we call me.
Man down! Man down! Bring that target!
O ne, Matilda'ya bak mübarek.
Abi çekiyorum Matilda'yı. Tank savara geldi. Üç tane.
Bazooka squad is equipped and ready.
Make a decision. Grab your kit. Go! Let's get
P forty-seven restocked and ready.
I have everything starting
Germans down to seventy-five points. Say again, seventy-five points.
Ben çok bölündüm gene ya.
Grasshopper recon on station.
Bir soldayım, bir sağdayım. Ortaya destek veremiyorum bir türlü.
Bazooka squad reporting in.
No sweat. Target's ours.
Hadi vur. Vur Ender.
Aldım aldım abi oraya. Çıktım ben direkt.
Helal.
Onu salar mıyım orada? Şu an ben şu yukarıdaki üçkağıtçılara gidiyorum.
Lan burası tertemiz ya.
Şeyi kalmadı ya, adamların güçleri kalmadı.
Listen up. Eyes up, helmets on. We're going. Let's head out, boys. Stay together.
Bazooka team! You got it, buddy. That's us! I got the tube! Move out! Well, look what the cat. Get your gear ready.
We're losing our capture point.
Back,
And how exactly are we supposed to stay safe behind this?
Well, keep those on that point.
That's it! They only have fifty points left!
Nasıl görmüyor la burayı?
Fuel here. Heading back to base.
Damn it! Territory sector claimed by the enemy.
Abi ben hafif tankla içinde geziyorum.
Gez gez gez. Gez artık. Eğlence artık ya. Bunlar burada hiçbir şey yapamazlar.
Hı hı. Geri çekiliyor zaten. Üf, fena vurdu.
Command points should be spent when possible.
Şurayı kaybettim ya.
We're all ears, sir.
They can't hold much longer! They're down to twenty-five points!
Orders, follow my lead.
Tankı kaybettim ama diğeri geliyor.
Bunlardan
Matilda geldi gene. Devam abi devam. Yukarı hiç salma. Devam. Kanser edek onları yukarı doğru.
I P ahead of us. Get in formation.
Benim piyadeler de geliyor.
aha.
<laughs>
Çutonk diye bitti ya lan.
Çok iyiydi ya.
altmış bin hasar ne oğlum? Ne yapıyorsun? <laughs> Adamların anasını ağlattın da.
Ama benim karşımdaki biraz kamildi ya. Senin karşındaki iyi biliyordu. Sen onu tutunca ben de oynadım.
Güzel güzel. Valla eğlenceli olmuş ya. Ben beğendim ama şey çok hızlı bitiyor. Puanlısı çok hızlı bitiyor.
Ama adamlar hiç alamadı abi. Alsaydı biraz çekişmeli gitseydi belki daha şey sürerdi de.
Hmm, olabilir. Aynen.